Covid on dokuz sonrası dönemde maksimum güvenlik koşulları ve sıfır temasla hasta kabul protokolü uyguluyoruz. Bu süreçte geniş randevu aralıkları oluşturup mümkünse refakatçi kabul etmiyoruz. Hastalarımızın kişisel eşyalarını steril edilen kutulara bırakmaları için yönlendiriyoruz. Sonrasında ellerini yıkamalarını, özel bir solüsyonla gargara yapmalarını ve maskelerini değiştirmelerini istiyoruz. Kliniğimizde minimum temaslı ödeme imkanı sunuyoruz.
Hasta kabulüne başlamadan önce sisleme yöntemiyle belirli aralıklarla ortamı ve havayı dezenfekte ediyoruz. Bu işlemde Covid on dokuza karşı etkili olan sodyum hipokloröz asit solüsyonunu kullanıyoruz. Yüzey dezenfeksiyonunda da eskisinden farklı olarak yine aynı solüsyonu kullanıyoruz. Her hastada steril koşulları yeniden oluşturuyoruz. Kendimiz için de koruyuculuğu yüksek kişisel ekipmanlar kullanıyoruz.